Orada, orada. Ya nereye gitsem peşimde beni izliyor. Beni takip ediyor resmen. Aa! Bakışlarını hissediyorum. Yastık mı o? Fobi nedir? Belirli nesneler veya durumlar karşısında duyulan olağan dışı güçlü korku. Yılgı. Korku farklı. Korku çoğunlukla mantıklıdır. Temelde de yaşamımızı sürdürebilmemiz için gereklidir. Yoksa gider kaloriferi yalardın. Bilmiyorum, o geldi aklıma. Çaydanlık üzerine düştüğünde sana o neydi kız dedirten şey korkudur. Korktuğumuzda bazı hormonlarımız atağa geçer ya da bazılarının salınımı azalır. Vücudun der ki sana ya savaş ya kaç. Cesur Sir Robin gibi. Fobide ise mantığa gerek yok. Yok. Mesela bir yerlerde seni bir ördeğin izliyor olması fobisi var. Anatiafobi. Yer fıstığı ezmesinin damağına yapışma korkusu var. Fobi bir nesne, durum ya da etkinliğe karşı, bunlar asla tehlike kaynağı olmasa bile, yoğun olarak hissedilen korkudur. Yani korku yaşamını devam ettirmen için vardır. Fobi ise yaşama devam etmeni zorlaştırır. Çocukluk çağında karşılaşılan rahatsız edici bir olay ileride fobiye dönüşebilir. Mesela tacize uğramak. Tecavüzden bahsetmek bile istemiyorum. Spotlight'ı izledin mi? Gerçek bir olaydan o film. True story. Demek ki gerçekten oluyor bunlar. Yok canım, olsa duyardık. Ya duymazsan? Ailede birisinin fobisi varsa çocuk da fobik olabilir. Bazı fobiler de kalıtım yoluyla aktarılıyormuş. Toplumda sık görülür fobi. Fakat genellikle kişilik özelliği olarak görüldüğü için çok az kişi tedavi olmaya gider. <laughs> Ay, ay ne güldük ya. Başımıza bir şey gelmesin inşallah. Dersin mesela. Aslında bu bir fobi. İsmi de kerafobi. Napolyon ve Hitler'in ortak özelliği ne? Fobileri var. Kedi. Kedilerden korkuyorlarmış. Acayip çok fobi çeşidi var. Bir de zaman geçtikçe, yaşam değiştikçe yeni fobiler de ekleniyor listeye. 30 sene önce insanlar cep telefonlarından ayrı kalacaklar ya da telefonları çekmeyecek diye korkmuyorlardı. Ama şimdi bunun fobisi var. Nomofobi. En yaygın fobi örümcek fobisiymiş. İkincisi de yılan. Bunlar özgül fobiler. Bir de sosyal fobi ile agorafobi var. Sosyal fobi, başkaları tarafından yargılanırım, rezil olurum diye kişinin toplumsal ortamlardan kaçınması. Agorafobi ise kişinin kendini güvende hissetmediği yerlerde bulunmaktan korkması. Toplu taşımalardan, kalabalık caddelerden kaçınması. Bunu biliyoruz. Bu hepimizde var değil mi? Yok mu? Var, hepimizde var ya, var. Biliyorum, takip ediyor peşimde yastık. Senin fobin ne? Filobi, aşık olma korkusu. Senin? Papafobi. Papadan mı korkuyorsun oğlum? He, biliyorum ya. O bende de var. Fear of the dark.